Merhaba. Bugün sizlere doğanın en renkli ve en ilginç canlılarından biri olan papağanlardan bahsedeceğiz. Peki, papağanlar neden konuşur? Bu yetenekleri nasıl gelişmiştir? Ve gerçekten söylediklerini anlıyorlar mı? Yoksa sadece tekrar mı ediyorlar? Gelin birlikte bu şaşırtıcı dünyayı keşfedelim. Papağanlar, dünyanın en zeki kuş türlerinden biridir ve farklı türlerde konuşma yetenekleri değişkenlik gösterir. Beyin yapıları oldukça karmaşık olup, sesleri analiz etme ve hafızaya alma yetenekleri gelişmiştir. Özellikle Afrika gri papağanı, Amazon papağanları ve papağanları bu yetenekleriyle öne çıkar. Papağanlarda ses telleri yerine syrinx adı verilen özel bir organ bulunur ve bu organ sayesinde duydukları sesleri oldukça gerçekçi şekilde taklit edebilirler. Syrinx, farklı frekansları üretebilme kapasitesine sahiptir ve bu sayede insan sesini ve çevresindeki diğer sesleri kopyalayabilirler. Papağanlar, çevrelerinden gelen sesleri dinleyerek öğrenirler ve zamanla bu sesleri hafızalarında saklarlar. Papağanlar sosyal canlılardır ve bu özellikleri onları iletişim kurmaya teşvik eder. Ses tekrarları hem öğrenme sürecini hızlandırır hem de papağanın dikkat çekmesini sağlar. Özellikle yalnız bırakıldıklarında veya canları sıkıldığında daha fazla tekrar yapma eğiliminde olabilirler. Bilimsel çalışmalar, papağanların problem çözme ve kelime öğrenme yeteneklerini ortaya koymuştur. Ünlü papağan Alex, yüzlerce kelime öğrenmiş ve bazı kelimeleri bağlamsal olarak anlayabilmiştir. Bazı papağanlar, objeleri tanıma ve sayma gibi yeteneklere de sahiptir. Papağanlar, Güney Amerika, Avustralya, Afrika ve Asya'nın tropikal bölgelerinde yaygın olarak bulunur. Türkiye'de İskender papağanı ve yeşil papağan doğal olarak görülmektedir. En yaygın türler, Afrika gri papağanı, Amazon papağanları, papağanları ve muhabbet kuşlarıdır. Doğal ortamlarında meyve, tohum, kuruyemiş ve çiçek nektarı ile beslenirler. Evde beslenirken dengeli bir diyet için özel papağan yemleri, taze sebze ve meyveler sunulmalıdır. Dişi papağanlar yılda 2 ila 3 kez yumurtlar ve genellikle bir doğumda 2 ila 4 yumurta bırakırlar. Kuluçka süresi 18 ila 30 gün arasında değişir. Papağanların güçlü gagaları ve kavrayıcı ayakları vardır. Dil yapıları etli ve esnek olduğu için sesleri rahatça taklit edebilirler. Gürültülü olabilirler ve evde huzursuzluk yaratabilirler. Bazı türler mobilya ve eşyaları kemirebilir. Papağanlar, papağan takımına ait kuşlardır. Bu takım içinde birçok farklı familya ve cins bulunmaktadır. Dağılımları, yaşadıkları coğrafi bölgelere göre farklılık gösterir. Papağanların bazı türleri alet kullanabilir. Papağanlar, duygusal olarak karmaşık canlılardır. Bazı papağanlar dans edebilir ve müzik aletleri çalabilir. Papağanların renk görme yetenekleri insanlardan daha gelişmiştir. Papağanlar, aynadaki yansımalarını kendileri olarak algılayabilirler. Papağanların gagaları o kadar güçlüdür ki sert kabuklu kuruyemişleri rahatlıkla kırabilirler. Papağanlar, sadece görsel güzellikleriyle değil, aynı zamanda zeka ve sosyal etkileşim becerileriyle de insanları etkileyen muhteşem canlılardır. Onların konuşma yetenekleri, yalnızca kelimeleri taklit etme becerileri değil, Aynı zamanda sosyal bağlarını güçlendirme çabaları ile de ilgilidir. Bu tür videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca papağanlarla ilgili ilginç hikayeleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.